Baba, ne yapıyorsun? Merhaba arkadaşlar. Bugün bir video çekeceğim. Ya. Benim kanalım ya. Biliyorum. Şaka yaptım ben, Mustafa'nın kanalı o. Konuşamayan ben de bilmiyorum. Konuş. O ne alaka? Fortnite'tan ötürü. Ben de Fortnite oynuyorum. Ben de konuşabiliyorum. Helal. one H P. Dead, get the fuck out. one H P. Ya ya ya. Ne yapıyorsunuz? Benim adım Ahmet. <laughs> Mustafa efsane bir tüfek çıkardım. Ona ait. Mustafa ben, ben roket munisyonu var mı? Nasıl olamaz? Eee o ne bu? Dede. Snipe. Ne? Bende lazım, bana lazım değil. Mustafa bu Revolt'ta araba olsa basketbola mı başlayacağım harbiden? Ben de ben de babam da öyle de iyi. Basketbol oynayacaksak babam da oynayalım o çünkü babam çok işte oynuyor basketbol. Bize ye bak, biz ikimiz babama karşı sökecek bu bize. Değil mi baba? Baba, bize trinovka yapacaksın ya Mustafa'yla. Oh siktir. Adamı öyle bir sıktım. Oh. Versene onu bana. Uf, alamayayım. Aldım iyi. Ay ay. Al al pistoleti. Adamda munisyon olması şaştım. Kırmızı munisyonlu adam.
Allahu Ekber. O munisyonları bana bırak. E şimdi aldım ben şimdi. Hı, sağ ol. <laughs> Hı hı. Roket var Mustafa. O T'yi O T'yi öyle bir roket atacağım ki. No. Yava yeşil. Adamın canı çok az. Adam canıma bir bak. Mustafa roket munisyon gerçekten yok mu? Canlı yüz doksan dokuz olması. <laughs> Ey bu adam benim pompayı istiyor. yetmiş dokuz. Öldü. Korkuyor. Çok iyi. Gelemeyeceğim. O adamın canı çok az ey. Aldılar benim pompayı ama adamın canı çok az. Kaçsa çok sevineceğim. Helal helal. İşte bak.
Was ist das?
Altıda aldım. Altı aldım.
Warum alles
O fana. Altı aldım. Altı. Bir Almancası bir anlamazsın.
Ne zamanda? Hangisinde? Neden?
Son hafta.
Ne bağırıyorsun sen bana? Ne bağırıyorsun?
Lol fela. Buna sevinmedin değil mi?
Hiç sevinmedim. Bu ne? Bunu ne okumadın sen?
Uf ana.
Altıya hiç mi konsantre olamıyorsun? Altı çok mu bad note? Çok bad note değil mi?
Ahmet söyle bana prepozisyonları. Söndür bu, söndür bunu hemen. İşim var.
Ana.
Dativ, Akkusativ bilir mi bak?
Ja, da, da, äh, hier. Akkusativ, äh, wen oder was? Dativ, äh,
Ahmet prepozisyonları sorayım. Woher, wo, wer,
woher, wo, an.
Wofür Dativ, wofür Akkusativ? Wenn es gibt Bewegung nach Bewegung Akkusativ.
Öldüreceğiz ama. Canlandı. Hakan da öldü.